Kıymetli öğrencilerim, tam sayılarda toplama işleminin özelliklerinden devam ediyoruz. Ne özellikleri var toplama işleminin? Değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman özelliği ve ters eleman özelliği olmak üzere dört tane özellikten bahsedeceğiz. Şimdi değişme özelliği demek ne demek? Yer değiştirebiliyor demek bunlar. Mesela bakın örnekte vermişiz. Eksi altı ile artı beşi e, işlem yaptıktan sonra neyi bulmuşuz? Eksi bir bulmuşuz. Peki eksi altıyı sona artı beşi beşe alsak, başa alsak, artı beş artı eksi altı desek ne olacak? Yine sonuç eksi bir gelecek. Sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. Yani beş ile altının yerini değiştirdiğimde ben sonuç farklı oluyor mu? Olmuyor. O zaman farklı olmuyorsa ne diyorum? Bu işlemin, toplama işleminin et, e, değişme özelliği vardır. Yer değiştirme, sonucu değiştirmeyecektir diyoruz. Anlaştık mı? Bakın birleşme özelliğinden kastımız neymiş? Birleşme özelliğinden kastımız. Birleşme demek en az üç tane sayının toplanması ya da çıkarılması olmalı birleşme özelliğini kullanmak için. Sayıları farklı farklı gruplandırabilirsiniz. Bakın örnek. Şurada yedi, eksi dört, eksi iki var. yedi, eksi dört, eksi ikiyi bir şu şekilde gruplandırmış, bir de şu şekilde gruplandırmış. Her halükarda sonuç ne gelmiş? Bakın bir gelmiş. Önce köşeli paranteze dikkat et. yedi ile eksi dördü işleme sokmuş, toplamış. ikiyi sonradan eklemiş, eksi ikiyi. Şurada da önce eksi dört ile eksi ikiyi işleme sokmuş, yediyi sonradan eklemiş. Bu gruplandırma, bu üçlüyü iki iki gruplandırıyor ya, ne nasıl yapılırsa yapılsın sonuç aynı gelecek. Sonuç aynı geldiği için de toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyeceğiz. Anlaştık mı? Burada bu şekilde. E, tabii bu işlemleri siz teker teker inceleyeceksiniz. Bu sizin ödeviniz. Ben örneklerde zaten size e, adım adım anlatacağım. Tamam mı? Etkisiz eleman dediğimiz şeyi zaten hepiniz biliyorsunuz. Etkisiz eleman toplama işleminde sıfır olur. Sıfırın işleme herhangi bir katkısı olmaz. beş ile sıfırı topladığımda yine ben beşi buluyorum. Ya da sıfıra iki eklediğimde ben yine ikiyi buluyorum. Eksi ikiden sıfır çıkardığımda yine eksi ikide oluyorum. Sıfır bana herhangi bir şey katmıyor toplama çıkarma işleminde. Dolayısıyla sıfırın adı ne, ne oluyor? Etkisiz eleman oluyor. Ters eleman özelliği nedir peki? Ters eleman özelliğini zaten bir önceki sayfalarda sorularımızda karşımıza çıktı. Ben size anlatmıştım. Ne demiştik? Ters eleman bir sayının toplama işlemine göre tersidir. Yani ters işaretlisidir aslında. E, ters işaretlisi ise bakın eksi sekiz ile artı sekizi ne yapıyorduk? Birbirini götürdüğünü fark ediyorduk. Sıfırlar demiştik. Artı üç, eksi üç Ne yapıyordu? Ters işaretlisi olduğu için bunlar birbirini götürür sıfırlar diyorduk. Eksi beş artı beş bunlar birbirini götürür sıfırlar diyorduk. Bunlar birbirini niye götürüp sıfırlıyor? Çünkü birbirinin toplama işlemine göre tersi olduğu için. Ters eleman e, özelliğinden dolayı bunlar birbirini götürüp sıfırlıyor. Artı üç eksi üçün toplama işlemine göre tersidir. Aynı şekilde eksi üç de artı üçün toplama işlemine göre tersidir. Bunlar toplandığında sonuç sıfır gelir. Ters elemanların toplamı daima sıfırdır diyoruz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Örneklerle devam edelim. Hadi gelin. Evet, örneklerden devam ediyorum. Örneklerde verilen işlemlerin sonucunu bulunuz demiş. Birinci örneğe bakalım bakalım. Artı kırk üç, eksi on beş, eksi kırk üç bunları toplamamızı istiyor. Artı kırk üçü ve eksi kırk üçü hemen gözüme kestirmem gerekiyor benim orada. Bakın bunlar neydi? Birbirinin toplama işlemine göre tersi olan sayılardı. Bu tersi olan sayıları ne yapıyorduk? Birbirini götürdüğünü biliyorduk. Artı kırk üç, eksi kırk üç birbirini götürür sıfırlar. E, sıfırladığı için de geride elime ne kaldı? Eksi on beş kaldı yalnızca. Cevabım eksi on beş olacaktır diyorum. Ve geçiyorum hızlıca ikinci örneğe. İkinci örnekte birleşme özelliğini kullanmam lazım. Bakın önce altmış iki ile eksi yirmi dokuzu köşeli parantez içine almış. Fakat bunu yapmak e, kolay değilse ben birleşme özelliğini kullanarak bu parantezi açabilirim. Bu parantezi açtıktan sonra altmış ikiyi dışarıda bırakırım. Derim ki eksi yirmi dokuz ile artı yirmi dokuzu içeriye alayım. Birleşme özelliğini bu şekilde kullanayım. Neden? Bakın eksi yirmi dokuz artı yirmi dokuz birbirinin toplama işlemine göre tersi. Bunlar birbirini götürüp sıfırlıyordu. Geriye ne kalıyor? altmış iki. Bakın ne kadar da kolay çıktı. Birleşme özelliğini işte bu yüzden kullanıyoruz. Cevabım altmış iki diyorum. Geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü örnekte etkisiz elemanı sıfırı fark et. Etkisiz eleman adı üstünde işleme herhangi bir etkisi yok. Eksi iki yüz yetmiş iki artı sıfır yine ne olacaktır? Eksi iki yüz yetmiş iki olacaktır. Sıfır eklemek işleme herhangi bir katkı sağlamaz. Dördüncü örnekten ne çıkarırım? Bakın eksi on dört artı on dört artı beş eksi beş. Toplama işlemine göre tersi olan sayılar yan yana verilmiş. Çok kolay. Eksi on dört artı on dört birbirini götürür sıfırlar. Artı beş eksi beş birbirini götürür sıfırlar. Sonuç sıfır gelir. Dördüncü sorunun cevabı. Bakalım beşinci örnekte ne diyor? Aşağıda örneklerde verilen işlemlerde bilinmeyenleri bulunuz diyor. Şimdi düşünüyorum. Eksi iki ile artı elli üçü toplamış. Eşittir demiş. elli üçü yazmış. elli üç var. elli üç burada da var. elli üçü bir şeyle toplamış. elli üçü burada da bir şeyle toplamıştı. O topladığı şey o zaman kareye eşit olmayacak mı? O kutucuğa eşit olmayacak mı?
elli üçü sol tarafta eksi iki ile topladıysa kutucuk da mecburen ne olacaktır? Eksi iki olacaktır. Hemen alttakine geçtim şuna. Eksi kırk bire kutucuk eklemiş. Yine eksi kırk bir bulmuş. E o zaman herhangi bir etki bulunmamış burada. Herhangi bir etkisi bulunmadıysa bu kutucuğun, bu kutucuk neymiş? Sıfırmış. Sıfır etkisiz elemandı. Hemen hatırlıyoruz. Geçtim şuna. Eksi bin üç yüz seksen artı sıfır. Yine etkisiz elemanı kullandı. Eksi bin üç yüz seksene sıfır ekledi. Değişen bir şey olmaz. Yine kutucuğum ne olur burada? Eksi bin üç yüz seksen olur sıfırın etkisizliğinden dolayı. Son soru. Beşinci sorunun son sorusu. Artı yirmi altı artı eksi yirmi altı. Bak yirmi altı ile artı yirmi altı ile eksi yirmi altı toplama işlemine göre tersi birbirinin. Ters işaretli sayılar bunlar. Bunları toplayınca ne oluyordu? Sıfırlıyordu. Birbirini götürüyordu. E, sıfır oluyordu. Cevap o zaman neymiş kutucuk? Sıfırmış. Beşinci örneği de bu şekilde çözmüş olduk. altı dokuz aralığındaki örnekleri işlemlerin sonucunu bularak ilerleyin diyor. Haydi bakalım altıdan başlayalım. Bildiğimiz bir şey, çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini toplama işlemine çeviriyorduk, hatırladınız mı? Eksi on dördü yazalım. Çıkarma artık toplama oldu. Hemen yandaki işlemi de değiştiriyorduk. Çıkarmayken o da toplamaya dönüşmeli. altı. Toplama işleminde ne yapmam gerektiğini biliyorum artık. İşaretler farklıysa çıkarma yapıyorum. on dörtten altı çıkarınca sekiz olduğunu lütfen bilin. İşaret neyse, büyüğün işareti neyse onu koyuyordun. Büyük kim? Mutlak değerce büyük. on dört mü altı mı? on dört. on dördün işareti ne? Eksi. O zaman eksi sekiz bulacaksın. Geçtim yediye. yedide ne var? Bakıyorum çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini hemen toplama işlemine dönüştür. Eksi beşini yaz. Çıkarmayı toplamaya dönüştür. Bir sonraki sayının işaretini eksi dört olarak değiştir. Hemen toplamaya çevirdikten sonra işaretlere bak. İşaretler aynı. Eksi beş, eksi dört. İşaretler aynıysa toplama yapılır. Toplama yaparsan beş, dört daha dokuz dersin. dokuz dedikten sonra işaret neyse onu koyarsın. Her ikisinde de işaretine bakın. Eksi işareti eksi koyuyorum. Eksi dokuz olarak buluyorum. sekizinci soruya geçiyorum. sekizinci soruda ne var? Bakıyorum çıkarma işlemi var yine. Aman Allah'ım. sekizinci soruda çıkarma işlemi yine karşımda, çıkarma işlemini ne yapıyorum? Toplamaya döndürüyorum. Toplamaya çevirirsem ne olur? Artı sekizi yazdım. Çıkarmayı toplamaya çevirdim. Toplamaya çevirdikten sonra bir sonraki sayının işaretini de değiştirmek zorundaydım. Artı oldu. Artı üç. Artı artı artı. Tüm işaretler pozitif. İşaretler aynıysa ne yapılırdı? Toplama yapılırdı. Artı sekizi artı üçü topladım. on bir yaptı. İşaret neyse onu koydum. Artı on bir oldu. Evet, mavi kalemime geçtim. dokuzuncu örneğe de geçmiş bulundum. Eksi var ortada. Çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi görünce toplama işlemine çeviriyorduk onu. on biri yazdım. Toplama işlemine çevirdim. Artı yirmi iki artık eksi yirmi iki olacaktır dedim. Bakın şurada hemen kısa yolumuz vardı, hatırladınız mı? Artı ile eksi yan yana gelirse onu eksiye dönüştürelim demiştik. on bir eksi yirmi iki olur. Bakın on birin önünde işaret yok. İşaret yoksa onu artı kabul ediyorduk.
Biri pozitif, biri negatifken, yani işaretler farklıyken ne yapılırdı? Çıkarma yapılırdı. Çıkarma yapıyorum hemen. Büyük sayıdan küçük sayıyı e, işaret göze, gözetmeksizin çıkarıyorum. yirmi ikiden on bir çıkar. yirmi ikiden on bir çıkarıyorum. Ne olur? ikiden bir çıktım bir, ikiden bir çıktım bir, on bir olur. on bire peki işaret olarak ne koyman gerekir? Büyük sayının işaretini. Mutlak değerce büyük sayı kim? yirmi iki. yirmi ikinin önünde hangi işaret var? Eksi. Demek ki sonucun da eksi olacak. Cevabın eksi on bir olarak gelecek. Sevgili arkadaşlarım, bu dersimiz bu şekildeydi. Ne yaptık? Toplama, çıkarma yaptık tam sayılarda. Tam sayılarda toplama çıkarmanın iş... <clears throat> Evet. Burayı yeniden alıyorum. Veda. Veda'yı yeniden alıyorum. Hı. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlarım, ne yaptık? Toplama çıkarma işlemlerini gördük tam sayılarda ve toplama işleminin özelliklerine baktık. Değişme, birleşme, etkisiz eleman ve ters eleman özelliklerinin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Dördüncü dersimiz, S M S'in dördüncü dersi bu şekilde bitmiş oldu. Önümüzdeki ders e, çarpma işlemiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.